Sürdürülebilirlik eğitim programlarına girseydi nasıl olurdu? E, bu konuda e, güzel bir deneyim yaşıyoruz. E, bu konuyla ilgili bir proje yürütüyoruz. Seda, bu konuda e, sana sözü bırakabilir miyim? Projenin detayları hakkında nasıl bir sürdürülebilirlik eğitim programlarına girseydi nasıl bir kurgu yaptık ve nasıl bir best practice geliştirdik?
Tabii. Hı hı. Evet, elbette sürdürülebilirlikle ilgili deneyimlerimizi bugün sizlerle paylaşmanın heyecanını duyuyoruz açıkçası. Çünkü denerken öğrendiğimiz şeyler de oldu süreç içerisinde. İşte bu öğrendiklerimizle birlikte sizlere anlatmak istiyoruz. Öncelikle hedef kitlemiz üniversite öğrencilerinde biliyorsunuz sıkılma oluyor, bu programlara katılma katılmama durumları oluyor. Acaba sürdürülebilir bu süreci kılabilir miyiz diye baktık. Ve planlarken de bu sene biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı ve Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı sebebiyle minimum yüz üniversite öğrencisine dokunma hedefi verdik kendimize. Bu düşünceyle yola çıkarak sürdürülebilir kılmak için duygu, değer ve anlamı olsun istedik e, projenin ve bunun katkısının ne olabileceğine e, bakmak istedik. E, duygu olarak e, üniversite öğrencilerinin e, en çok ihtiyacı olduğunu hissettiğimiz öncelikle bir umudu e, yeşertme ihtiyacı hissettik. Umut olmalıydı. E, ikinci konu ise heyecan olmalıydı. Yani e, öğrenciler program başladığı andan itibaren bugün acaba ne öğreneceğiz heyecanını e, duyarak katılmalarını arzu ettik projeye başlarken ve samimiyet olmalıydı. Yani bizlerle kendileri arasında böyle mesafeler olmadan konuşabilecekleri, tartışabilecekleri, herhangi bir soru veya e, problemleri olduğu zaman da rahatlıkla ulaşabilecekleri alanlar e, yarattık. E, sonra dedik ki bu projenin değerleri de olmalı e, ve en önemli onların değeri olan özgürlük değerini koyduk içerisine. Özgürlük değeri derken e, rahatlıkla e, projelere istediği şekilde katılsınlar, esneklik olsun istedik. E, isterse kameraları kapalı olsun, isterse açık olsun, nasıl arzu ediyorlarsa e, eğitimlere öyle katılsınlar dedik. E, aile değeri yaratmaya çalıştık. Sık sık onları bilgilendirdik. Farklı konularda bilgi ihtiyaçları olduğu zaman e, sürecin içerisinde dışında olmasına rağmen destek olmayı e, ön planda tuttuk. Artı yaratıcılık da önemliydi bizim için. Yaratıcılıklarını da geliştirebilecekleri alanlar e, verdik. O alanlarda projeleri, yani sürdürülebilir projelerle destekleyerek e, yaratıcılıklarını da e, üst noktalarda tutmalarıydı amacımız.
Anlam olarak da dedik ki herkes bu projede kendi olma fırsatını verelim. Yani düşüncesiyle, tavrıyla, hareketiyle e, yargılamak ya da dışarıda tutmak yerine e, kendisi olsun, özgün olsun, özerk olsun, bunun için fırsatlar yarattık. E, ve proje boyunca da ölçümleme yapalım dedik. Neleri ölçelim? Cinsiyet oranları mesela nasıl? En çok kadın mı erkek e, cinsiyete sahip öğrenciler mi e, programa katılıyorlar? Sonuçlar ilginçti. yüzde yetmiş dört kadın öğrenci, yüzde yirmi altı erkek öğrencinin katılımını gördük. Evet, e, bunun yanı sıra e, içerikte sadece C V oluşturma, mülakat teknikleri olsun istemedik. Bunun içerisinde dedik çocuklar ki son dönemlerde biliyorsunuz Covid'di, e, bulaşıcı hastalıklardı, savaş vesaire, deprem gibi birçok hastalık stresimizi, yani duygularımızı tetikliyordu. O zaman bu eğitim modülünün içerisinde duygu yönetimi de olsun dedik. Yani duygusal e, çeviklikle ilgili bilgiler de aktaralım istedik. E, bir diğer nokta ise e, çeşitlilik, kapsayıcılık, toplumsal cinsiyet eşitliği, e, hatta ve hatta e, sınav başarılarını e, nasıl arttırabilirler, genel hafızalarını nasıl üst noktaya taşıyabilirler ve elbette ki e, eğitimleri yaptığımız süreç içerisinde çok sık e, sınavlar ve finaller içerisinde oldukları için sınav stresini nasıl azaltabilir başlıkları da eğitim başlıkları arasında yer aldı. Ve bu başlıkları da uzmanından kişilerden e, dinledi arkadaşlarımız. Doktorlar da projeye destek verdiler e, ve onların e, görüşünden, onların düşüncelerinden hiç bilmedikleri birçok bilgiyi de öğrenme şansını yakaladılar. E, ve en sonda kariyer hikayeleri vardı. E, hem firmaların staj ve eğitim programlarını paylaşırken firmaları da e, dahil ederek hem de C V ve mülakatlarda e, neler yapabilecekleri, iş ve özel hayatları hakkında neye dikkat edecekleri konusunda e, farkındalık geliştirici eğitimlerle tamamladık. Ve e, beceri de önemliydi elbette ki. Yani projeye katılan arkadaşlarımız C V'lerine e, yazacakları beceriler olsun, e, hikayeler olsun istedik. O hikayelerle ayrılsınlar istedik. E, ve burada en önemli noktalardan bir tanesi e, sürdürülebilir projelerle takım olma, takım ruhunu güçlendirme e, konusunda deneyim elde ettiler. E, ve araştırmacı olmaları konusunda teşvik ettik e, bu noktalarda. Stresini yönetebilmek ve meslek becerilerini kullanabilecekleri e, alanlarda geliştirmeleri bizim için kıymetliydi. Okudukları bölümlerle ilgili birçok projeye dahil oldular. Evet Filiz, burada ben sana söz vermek istiyorum. Okudukları okulların sürdürülebilirlik projeleriyle nasıl katkıları, hangi becerilerini geliştirdiler? Sen ne dersin? Seni dinlemek isterim.
Ee, evet, sürdürülebilirlik eğitim programı olarak pek çok üniversitede verilmiyor aslında. Bizim programda genel iş hayatına da hazırlanmaları için kariyer eğitimlerinin dışında sürdürülebilirlik, Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilirlik hedefleri konusunda öncelikle kısa bir bilgilendirme yapıp bizim yürüttüğümüz sürdürülebilirlik projelerinde görev almalarını aslında uygulayarak öğrenme, paralel e, kendi disiplinler arası bir eğitim sistemi oluşturmaya çalıştık. Burada aslında bölüm ayrımı yapmadan, yani mimarlıkta okuyan da vardı, tıp fakültesinde okuyan da vardı, işletme okuyan da öğrenciler vardı. Ama sürdürülebilirlik aslında tüm bölümlerin de ilgilenebilecek konular olabilir. Disiplinler arası aslında projelerde yer alıp konu bazında kendi ilgi alanlarına göre, örneğin kapsayıcılık, çeşitlilik, kadın erkek eşitliği ile ilgili ilgili özel firmalardan da özel eğitimler verdik. Yani kapsayıcılık, çeşitlilik konusunda sürdürülebilirlik başlığı altında neler yapılıyor ya da senin bahsettiğin gibi sağlıklı ve kaliteli yaşam, bu da bir sürdürülebilirlik ilk hedeflerinden birisi Birleşmiş Milletler'in. Burada çok değerli tıp doktorlarından oluşturduğumuz projelerde, örneğin diyabetle ilgili veya farklı hastalıklarla ilgili e, sağlıklı ve kaliteli yaşamın getireceği e, özelliklere katılmalarını sağladık ve onların aslında bakış açılarını, sürdürülebilirlikle ilgili bakış açılarını da projelere katmalarını sağladık. Tabii bu e, kısa dönemde e, online sistemlerle e, tüm Türkiye'de öğrencilerin katılması ve e, küçük gruplarda, e, küçük sayıda, yani yirmi bir kişilik aylık programlar yürüttük ve bunların aslında daha katılımcı olmasını sağladık. Yani dokunabildik her e, öğrenciye ve projelerde de onların aslında becerilerine göre, senin de bahsettiğin gibi e, tıpta okuyor olabilir ama e, örneğin e, kapsayıcılık ve çeşitlilik ya da açlık konusunda veya çevreyle ilgili duyarlılıkları olabiliyor. E, o konularda aslında daha motive olmalarını sağladık. Bu da e, ciddi anlamda bizim de e, firmalarla, özel firmalarla da sürdürülebilirlik bölümlerinde çalışan, e, onlara staj veya burs imkanları oluşturarak aslında motivasyonlarını da yükselttik. Onlar da firmalardan bunları duyunca, yani sürdürülebilirlik konusunda yaptıkları çalışmaların aslında kurumsal hayatta, iş hayatında, gelecek kariyerlerinde de aslında onlara yön verebileceğini, hem kendi yaptıkları, kendilerine uygun sürdürülebilirlik çalışmalarına, hani yer almak istedikleri sürdürülebilirlik çalışmalarını aslında iş hayatlarında, okul sonrası da bu konuda çalışabileceklerini gördüler. Çok olumlu dönüşler oldu. Dediğin gibi yüzde yetmiş beşlere varan katılım sağlıyoruz. Yani e, bir aylık e, eğitim programını tamamladıktan sonra gönüllü olarak isterlerse projelerde yer alabiliyorlar bir sene boyunca. Ve e, bu yirmi bir kişiden yüzde yetmiş beşi sürdürülebilirlik konusundaki projelere katılmaya başladı. Bu da gerçekten heyecan verici ve bizim projelerimize de çok değer katıyorlar. Aslında e, oradaki gençlerin de e, yaratıcılık konusunda, sürdürülebilirlik konusunda çok e, ilginç fikirleri var. E, sen de e, Z jenerasyonu e, ile ilgili zaten hani çalışma şekilleri çok farklı. Belki sen de o konularda e, benim atladığım şeyler varsa eklemek istersin. Sözü yine sana bırakıyorum.
Evet. Teşekkür ederim. Öncelikle e, arkadaşlarımız esasında e, farklılıkları nelerdi cebimize elbette ki öğrenmeler koyduk. Birincisi, ne yaparsak yapalım e, özgürlük olmalıydı, sürdürülebilirlik istiyorsak. İkincisi, proje süreci içerisinde fark edip hemen düzeltmek gerekiyordu sürdürülebilir kılmak için. E, çünkü aksi takdirde grubu kaybedebiliyordunuz. Üçüncüsü, mesela biz X jenerasyonu olarak çok fazla emoji kullanıyorduk. WhatsApp grupları da bu arada oluşturmuştuk. Yazışmaları oradan yapıyorduk, eğitimler vesaire gibi şeyleri. Onların ise neredeyse hiç kullanmadığını fark ettik. Jenerasyonlar arasında böyle bir fark da vardı. Artı kameralarını açmak istemiyorlardı. Genelde kapalı tutuyorlardı. Buna saygı duyduk. Öğrendiğimiz noktalardan bir tanesi, eğer dış eğitmen var ise eğitmenleri önceden bu konuda bilgilendirmek olması gerektiğini öğrendik. Çünkü bunu saygısızlık olarak düşünebilme durumları olabiliyordu veya acaba sunumumu beğenmediler mi, ilgilerini çekmedim mi gibi düşünebiliyorlardı. O yüzden bunu fark edince hemen dış eğitmenlere dedik ki kameralar kapalı olabilir. Bunlar, bu sizi rahatsız etmesin çünkü özgürlük, esneklik gibi bazı değerlerimiz var. Müsait olanlar sadece açabiliyor diye önceden uyarmaya başladık. Artı bu süreç dışarıdan da çok olumlu geri bildirimler aldık ve bu da esasında sürecin bizdeki performansını da görmemize vesile oldu. Nasıl oldu? Öğrenciler mesela programa katılması için arkadaşlarını davet ettiler ve yeni bir programı açtığımızda hemen onların arkadaşlarıyla zaten grup dolmaya başladı. Yani çok fazla duyuru yapmaya ya da sosyal medyada parayla reklam yapmaya ihtiyaç hissetmeden gruplar yenisiyle tamamlandı. Ve dışarıdan tanımadığımız firmalardan da benzer katılımlar ya da katılma istekleri gelince doğru yolda ve sürdürülebilir bir yolda olduğumuzu daha net görmeye başladık.
E, bir nok- noktayı da dile getirmek istiyorum. E, genelde İ K'cılar arasında konuştuğumuz konulardan bir tanesi şuydu. E, iş görüşmelerine e, randevu veriyoruz ama gelmiyorlar. İşte e, eğitimler sırasında bunları da değindik. Dedik ki gelmediğiniz zaman şöyle şöyle bir şey oluyor, farkında olun dedik ve şunu fark ettik ki esasında randevuya gitmemeyi e, yanlış bir şey, kötü bir şey olarak görmüyorlardı, bilmiyorlardı. E, belki bunu da daha sık dile getirerek e, tüm İ K liderlerin sorunu olan randevuya az gelen, görüşmeye az gelen e, insan kaynağını daha sağlıklı bir şekilde çözebiliriz. E, her şeyde e, süreç içerisinde fark ettikçe düzeltmek, değiştirmek, yeni sistemler, yeni yöntemler kurmanın e, farklı bir katma değer kattığını da gördük. E, ben e, Filiz, senin söylemek istediğin başka şeyler var mı aklına gelen?
Ee, eğitim e, konusunda dediğin gibi çok projeler konusunda bir şeyler eklemek isterim. Ee, gerçekten projelere de teknoloji anlamında sürdürülebilirlik e, dediğimizde mesela çevreyle ilgili e, projeler yapıyoruz ama yapay zeka, mobil aplikasyonlar gibi aslında e, yeni jenerasyonu Z kuşağının da bizlerin çok ötesinde aslında geleceğe yönelik, sürdürülebilirliğe yönelik E, uygulamaları geliştirme noktasında da çok e, ufuk açıcı, bize de gerçekten çok katkıları oldu. Biz onlara aslında sürdürülebilirlikle ilgili e, fikirlerimizi, projelerimizi paylaşırken onlar da geri bildirim olarak aslında konuyu sahiplenip e, gerçekten çok e, değer kattılar projelere. O yüzden e, sürdürülebilirlik konusu aslında gençlerin de odağında ve eğitim programlarına belki böyle daha uygulamalı olarak katılmak e, projelerde de e, daha e, efektif oluyor. E, e, sürdürülebilir eğitim konusunda da aslında e, belki disiplinler arası olması benim çok heyecan duymamı sağladı. E, Ağrı'dan da, e, İstanbul'dan da, Yalova'dan da, yani Türkiye'nin her yerinden, hatta yurt dışından da e, Türk olup yurt dışında okuyan öğrenciler de, e, üniversite öğrencileri de katılmak istedi. Aslında sürdürülebilirlik bölümler üstü olduğu için projelere de çok katkısı oluyor disiplinler arası olmasının. E, çünkü aldıkları eğitimin dışında aslında bu hepsini ilgilendiren, tüm insanlığı ilgilendiren konular olduğu için aslında projelere de çok değer katıyorlar. O yüzden eğitim programlarına girseydi noktasında bu tarz projelerle desteklenebileceğini düşünüyorum. Yani daha somutlaştırmak için kapsayıcılık, çeşitlilik ya da sağlıklı kaliteli yaşam veya çevreyle ilgili, yani Birleşmiş Milletler'in bu hedeflediği iki bin otuza kadar koyduğu sürdürülebilirlik hedefleriyle entegre aslında eğitim sistemleri e, oldukça ilgi çekici oldu. Onu e, bu projede de aslında birlikte deneyimlemiş olduk.
E, kısaca ben bunları eklemek istiyorum. E, aklıma gelenler bunlar.
Peki, teşekkür, e, teşekkür ederim ben de.
Teşekkürler.
Evet, e, genç e, insanlar, yani esasında çalıştığınız jenerasyona göre bence sürdürülebilirliğin yapısının e, değişkenlik göstermesi gerekiyor. E, tekrar tekrar farklı yapılarla revize edilmesi gerekiyor. Yeni jenerasyon bir kere uygulama yapmak istiyor, kendini uygulama içinde görmek istiyor. Evet, projeyle ilgili, yaptığımız deneyimle ilgili, çalışmayla ilgili bizlerin aktaracakları bunlar.